Herkese merhabalar YouTube kanalımıza ve hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Yeni videomuza
Bugün
kamyon lokantasında yemek yiyeceğiz.
Kamyon Lokantası serisinin ikinci videosunu izlemektesiniz şu anda. Bolu Dağı'nı inen yolda kenarlarda olan kamyon lokantalarının en iyisine geldik. Arkamızda kamyonlar, tırlar, içeride kamyoncu abiler, dayılar. İnşallah sağlıklı çıkarız. O zaman video çak.
Başlasın.
Söylemek istediğim bir şey var.
Söyle.
Şurada elim az önce devasa bir örümcek ağına takıldı. Burada örümcek ağı var.
Burası kamyon lokantası.
Ama manzaramız nasıl?
Manzaramız çok güzel. Çok inanılmaz güzel bir manzarası var buranın.
Evet, şimdi sipariş vereceğiz ve buradaki güzel yemekleri tadacağız ve bakalım kaç lira hesap gelecek.
Bence burası pahalıdır bu arada. Bolu'da burası çünkü.
Aynen, burası bayağı ünlü bu arada. Yani tereyağlı tavuk Bolu'da yenir gibi bir şey.
Evet.
Öyle bir usul var burada. Tamam, o zaman sipariş vermek için beyefendiye seslen.
Aşırı açım bu arada. <laughs> Daha hiçbir şey yemedik.
Ben hiçbir şey yemedik. Aşırı açım.
Saat dört. Hiçbir şey yemedik.
Midem bak, bak bak arkaya yapıştı.
Zırr.
Sırtıma, tam sırtıma yapışık durumda vaziyette. Kokuluyor, alıyor musun?
Bir tavuk kokusu geliyor.
Tavuk kokusu geliyor. Ne yiyeceksin peki?
Ben tereyağlı tavuk yiyeceğim.
Ben de tereyağlı tavuk.
Hayır, sen tereyağlı tavuk yeme. Sen farklı bir şey ye.
Ben tereyağlı tavuk. Tamam, ben başka bir şey yiyeceğim. Sipariş vakti. E, çorba olarak ezogelin ve tavuk mu var?
Tavuk suyu var.
Ben o zaman yarım ezogelin istiyorum. Sen?
Ben de yarım tavuk suyu alayım.
Bir tane tereyağında tavuk.
Tereyağında tavuk.
Bir de böyle tereyağında tavuk gibi değişik bir şey var mı?
Saç tava var isterseniz. Yani tavuk tarzı değil ama daha hoş olur.
Et mi?
Et.
Tamam, sen de saç tava ye.
Tamam, ben de et saç tava alayım. Heyecanlıyız.
Aşırı heyecanlıyım.
Ekstradan deneyeceğiz. Ne deniyoruz?
Aşırı heyecanlıyım.
Ne deniyoruz?
Köfte, sen? O bilmiyor ne istediğini.
Vallahi ben de anlamadım.
Bana fark etmez dedi.
Bir şey dedi ama.
Yumurta mumurta, tavuk yumurta filan bir şey, <laughs> saçma sapan bir şey gelecek, hadi bakalım.
<laughs> Aynen. Bu arada yani burası gerçekten hakiki kamyoncuların bildiği, tırcıların çok iyi bildiği bir lokasyon değil mi?
Evet, evet, evet.
Tuğhan'ın bir tırcı arkadaşı var.
Evet, buradan kendisini de yad etmek isterim.
Çok heyecanlıyım. Hadi gelsin ve bakalım bu videodan sonra acaba zehirleneceğiz falan mı sence?
Ben de aşırı heyecanlıyım. Yok ya, ben zehirlenmem. Sen sadece, ama sen de saç tava istedin. O kadar yağlı olacağını düşünmüyorum.
Kesin çok yağlı. Çünkü kamyoncular yağlı seviyor.
Yağlı seviyorlar abi.
Neyse, burada çok iyi abiler var. Kamyoncuların tamamı göbekli bu arada. Artık ikinci kamyon lokantası serimizi çektiğimize göre bunu biliyorum.
Üçüncüde nereye gidelim? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Evet, evet siz seçin. Siz seçin bize lokasyon. Üçüncü seride nereye gidelim? Bu nasıl yarım ya?
Aynen abi, o bayağı tam bu arada.
<laughs> Aynen tam gibi. Ve ikramlıklar geldi.
İkramlık suya bak.
Suya bak. Çok yaratıcı değil mi?
Çok yaratıcı, kamyonculara özel.
Su içer misin?
<laughs> Çok ilginç şeyler görüyoruz bu videoda.
Domatesler çok organik durmuyor mu?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Hiçbir zaman a, böyle az koymuyorlar ya.
Yarım asla gelmez.
Vallahi hiçbir zaman.
Benim çorbam çok iyi duruyor bu arada.
Bu arada buradaki kadın nüfusu e, bir.
Evet, sensin sadece.
Ben. <laughs> Domates çok güzel.
<laughs> Hazır mısın? Hadi yiyoruz.
Hazırım. Tadım vakti.
Tavuk suyu çok iyi bu arada.
İnanılmaz iyi. Ben normalde ezogelin hayatta sevmem. Tuğhan bilir. Aşkım çok iyi. Tavuk suyundan yiyebilir miyim?
Çok sıcak ama.
Olsun, yiyeyim azıcık, yiyeyim azıcık.
Dur az soğutalım.
Sen üfle onu, üfle. Ben soğan yiyeceğim. Buranın adabı bu.
Aç bakalım ağzını.
Oha, yoğurtlu bu.
Evet, yoğurtlu.
Ben yoğurtlu tavuk çorbası hiç içmemiştim bu arada.
Ben de içmedim abi. Çok iyi. İçinde pirinç falan da var bu arada.
Ezogelin de bayağı iyi. Köy, köy çorbası içiyorum. Ya var ya abi, muhteşem bir şey ya. Kamyon lokantalarını abartmalıyız.
Abi ne kadar çabuk geldi.
Oo, çok iyi.
Ortaya koyalım abi.
Ortaya koyalım. Tereyağda tavuk geldi.
Evet. Şimdi bir tane tereyağlı tavuk vardı bizim. Bir tane saç tava vardı.
Saç tava var, bir köfte.
Bir tane köfte vardı.
Evet.
Abi çok hızlı gelmedi mi?
Bakın tavuğa. Aşırı hızlı geldi. Bakın bu.
Kamyoncuların vakti olmaz belki diye hemen getiriyorlar demek.
Aynen. Ben dayanamayacağım, bu tereyağında tavuğu deneyeceğim bu arada. Şöyle bir ekmek sepeti geldi. Bayağı büyük. Biliyorsun.
Ekmek ikram değil mi?
Ben dayanamadım. Bu tavuğu deniyorum kocacığım. Şöyle yağlı bölgesinden yiyeceğim. Yağ içinde yüzen bir tavuk. Bunu ekmekle yeme yemezseniz midenize kramp girer.
Kesinlikle evet.
Tuza ihtiyacı var.
Saç tava geldi.
Saç tava da benim.
Koy abi bunu.
Aynen. Çok teşekkürler. <gasps> Nasıl bir saç tava? Çok güzel.
İnanılmaz, inanılmaz iyi duruyor bu arada.
Çok güzel. Bakın bu arada tereyağlı tavuk muhteşem. Tereyağına da bandıralım. Bunun usulü bu, kamyonculuk usulü. Oo, köfte de geldi. Şöyle güzel bir köfte. Dış sese gidiyor bu köfte. Hadi al. Şundan yiyeyim mi azıcık? Bakayım, tadını alamadım tam.
Yandın mı?
Çok sıcakmış. Ayrıca bana su koymamışsın kocacığım.
<clears throat> Sana koymuştum suyu da dayanamayıp içtim.
Çorba beni öyle bir yakaladı ki.
Vallahi çok iyi değil mi? Bu kadar yemeği de nasıl yiyeceğiz? <laughs>
Ben yerim, ben yerim. Bak soğanı nasıl yiyeceğinizi gösteriyorum kamyon lokantalarına. Böyle yemezseniz sizi almıyorlar. Bilginize. Çorbayı içelim.
Şimdi yiyorum tereyağlı tavuğu. Hazır mısın?
Hazırım. Bakın yağları nasıl akıyor.
Şöyle yağları damlıyor böyle, damlıyor.
Ay.
Aşkım ekmekle ye.
Evet, ekmekle yenmesi gerekiyor.
Gerçekten yağlı yani bildiğiniz hakiki tereyağı ve tavuk. Köy tavuğu mu aşkım sence?
Yok.
Ben şu şeyin tadına bakmak istiyorum. Bu değişik. Söyledim ya bunu. Neydi bunun adı?
Tas kebabı.
Tas kebabı değil bu.
Tas kebabı. Ama ilk önce çorbanı bitir, sonra önüne alıp tat.
Et sote bu, et sote.
Hayır aşkım, tas kebabı.
Tamam soralım. Ben tas kebabı söylemedim.
Tamam, sen de saç tava ye.
Tamam ben de et saç tava alayım. Ay gene aynı şeyler ya.
Hayır, onun adı tas kebabı.
Hmm. Hmm. Olay. Olay. Ye. Bir tat şunu. Yine yağ akıyor. Yağlısı meşhur. Çok iyi değil mi ama?
Kanka bu tereyağlı tavuktan iyi bu arada.
Bin kat iyi bu arada. İstersen değiş tokuş yapalım.
Yok.
Çorbayı da tavuk suyu içtin ya, belki istemezsin diye. Ay o ekmeği yiyeceksin.
Yiyeceğim tabii aşkım, bu ekmeğinde bunun şif şifası ekmeğinde.
O kadar yağlı mideni acıtacak.
Hiçbir şey olmaz.
Aşkım gel köfte tadıyoruz gel. El yapımı köfte. Hazır değil. Belli. Hemen anladım ben. Tadıyoruz. Çok iyi bence.
Güzel. Ama en iyisi tas kebabıydı.
Ama bu da yağlı. Bu da yağlı.
Evet, köfte de çok yağlı abi bu arada.
İstersen ben tereyağında tavuğu yerim ya. Sen tas kebabını o kadar beğendiysen.
Yok yok.
İkisi de yağlı benim için. Gerçekten ben tereyağında tavuğu yiyebilirim.
Tamam aşkım, ye o zaman.
Bakayım be. Bu arada kocam böyle şeylere bayılır. Etli metli. Ben de tavuk çok seviyorum. Yalan yok. İyi bir denge oldu.
Evet. Çorbayı da tavuk suyu çorbası içtim ya.
Evet.
Her şey tavuk tavuk oldu.
Hey bakın ne yapacağım. Şu ekmeği bir ısırayım mı?
Net kusarsın.
Isıracağım. <laughs> Canım istedi. Isırayım mı?
Isır bakayım be. Ağzından yağ fışkırıyor.
Bu ekmek iyi bir fikir değil. Ama hakiki tereyağı. Bunun yanında makbul olan şeyi biliyorsunuz. Soğan.
Evet abi, kesinlikle soğan yemeniz gerekiyor.
Bu bir kamyon lokantası itemi.
Her şey çok yağlı.
Evet.
Sorun yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Farkında mısın?
Evet. Farkındayım.
Her şey inanılmaz yağlı.
Videonun devamında <laughs> hastane.
Kesin.
Ben bayağı bir sevdim bu arada. Sosuna bandırıyorum. Bakın arkadaşlar, bende şöyle bir özellik var. Her şeyi böyle yemek istiyorum, tatmak istiyorum bana zararlı olan şeyleri dahi. Mesela bazı şeyleri çok seviyorum ve eğer o şeyi çok seviyorsam çok yerim. Mesela şöyle rekorlarım var. Bir oturuşta sekiz bardak ayran içmiştim. Mert hatırlıyor musun? Sonra bir keresinde tam bir kavanoz turşu yemiştim.
Tek oturuşta. Tabii bunların sonuçlarında iyi şeyler olmuyor. Geçen gün ne yapmıştım?
Ne yapmıştın?
Dört adet mısır yemiştim.
Aa evet abi ya. Dört tane büyük közlenmiş mısır yedin ya.
Dört adet mısır. Hı hı. Evet. Bazı ben böyle şeylerim oluyor. Hem benim midem de dünyanın en hassas midesi bu arada. Her zaman hastaneyi boyluyorum. Hani yemiş yemiş bitirmiş. Aksama bir sancı girmiş. Kıvrım kıvrım kıvranmış. Hastaneyi boylamış. O benim.
Sindirilmesi zor yemekler arkadaşlar.
Evet.
Demek ki kamyoncu abilerimiz, dayılarımız bu işi böyle seviyor.
Hı.
Benim bir tansiyonum düşüyor gibi ama söyleyeyim dedim.
Hı? He, bitirir misin yemeğini?
Ben o yemeği asla bitiremem.
Kocam gerçek ciddi misin?
Ciddiyim, midem bulanmaya başladı.
Soğan yemedin sen, o yüzden oluyor. Her şey soğan yemediğin için. Bak biraz daha ekmek alalım. Ya bakın ekmeksiz ekmeksiz yedi bunların hepsini. Sonra yok midem ağrıyor falan.
Abi domates falan yiyeyim bari ya.
Domates ya bak. Sen onu e- ihmal ettin. Ekmek al, bunu ekmeğe dür.
Ben bunu daha yiyemem aşkım gerçekten. Zaten tasın böyle oval ya aşağıya. Oval olan yerinde yağ, yağ birikti yani.
Ha, yağ var. Var. Adam bak seni duyuyor. Vallahi seni buradan atacağım.
Tansiyon düşüklükleri falan. Sen de yemiyorsun ki hiç. Hiç azalmıyor.
E ben çünkü çok az yiyorum. Ekmeğime koyuyorum. Bak şimdi mesela bu büyük. Bunun bu ekmek paklar. Mesela bu kadar tavuğu bu kadar ekmek paklar.
Diyorsun.
Yoksa senin gibi olur kocam. Manyak mısın? Biz bilmiyor muyuz yani? Ha?
Ah.
Ekmek ye, ekmek.
Ya daha ne kadar ekmek yiyeyim? Ben daha bir şey yemeyeceğim. Bunu yiyemem zaten. Ben senden hızlı yediğim için bitirdim. Benim tabağımda çok da bir şey kalmadı. Sadece yağ birikintili pilav kaldı.
Hmm. Buranın olayı yağ. Çok basit. Buranın olayı yağ. Ve gerçekten lezzetli. Sindirebiliyorsanız, diyorsanız ki ben delikanlıyım. Gelin yapın bu şöleni. Ama benim gibi prensesiniz hiç tavsiye etmem. Ve diğer ekip arkadaşlarım. <laughs>
<laughs> Şu an kimsenin kafası iyi durumda çalışmıyor bence artık.
Hazır mısın?
Hazırım. O ekmeği yeme.
Eğer bu ekmeği yiyen olursa
O ekmeği yeme. Bütün tavanın yağını çekti abi o ekmek.
üç bin lira vereceğim.
O ben yerim abi.
Yalandı. Bunu kimseye yediremem. Kimsenin midesine de bunu yapamam.
<laughs> Ekmek sünger gibi olmuş. Tatlı yiyelim.
Tatlı.
Çay yiyelim. Şimdi tatlı siparişi verdik. Tulumbası ve sütlaçı varmış. Bir tulumba, bir sütlaç istedik. Bir de çay istedik. Onlara da bir bakalım. Fena mı oldun?
Sessiz ol. Adama çok lezzetli oldu dedik.
Çok kötü. Ay, bu arada buranın konsepti tereyağmış. Bur- Bolu'nun köylerinden hakiki tereyağı geliyormuş. Tüm yemekler o şekilde yapıyormuş. Konsepti bilerek gelin tırcılar. O zaman deniyoruz.
Bir tane sütlaç söyledik.
Bir tane tulumba tatlısı.
Ve yanına çaylar.
Evet.
Çayların ben ikram olduğunu düşünüyorum. Sen?
Ay, burada bence hiçbir ikram yok. Hadi deneyelim şu tatlıları.
Deneyelim.
Bu kadar tereyağına kaç lira hesap gelecek zaten. Tereyağının kilosu olmuş kaç lira? Bakalım.
Ben sütlacı inanılmaz beğendim.
Yemin et.
Yemin ederim böyle süt gibi bak. Akışkanlı böyle.
Hmm. Hmm, ben de kesin severim onu. Tad, tadayım tadayım bir tane.
Tamam sen ya. Tulumba nasıl? <laughs>
Akçakoca'daki gibi sandım. Ben normalde sütlaç hiç sevmem. Buyurun tulumba deneyin. Tulumba tadımı.
Tulumba tadımı.
Güzel.
Mevlüt tulumbası gibi.
Normal mevlüt tulumbası, evet.
Çay da içelim.
Ben çok fena oluyorum artık.
Sen fena olmadan yorumlamaya mı gelsek?
Dur, önce bir hesap isteyelim. Sonra puanlayacağız biliyorsun. Tahminleri alalım. Kaç lira diyorsun?
bin üç yüz.
Ben de bin beş yüz diyorum ya. bin beş yüz diyorum. bin beş yüz.
Hadi bakalım hesaba bakalım ne kadar.
Evet, hesap geldi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sadece dört yemek bedeli alınmış. Başka hiçbir şey yok. Tatlılar falan ikram mı? Ben şok. <laughs> Kaç lira geldi söylüyorum. Hazır mısınız? bin T L.
Bence çok iyi.
Bence harika. Net çok iyi.
dört dört kişilik yemek vardı bu arada.
Çaylar, sular, gelen işte domates, soğan, tatlılar, çay, bunların hepsi ikram.
Tatlı, çay.
Çok iyi. Tamam.
Bence de gayet iyi.
Ödeyelim Tuğhan Bey. İlk olarak lezzet değerlendirmesi on üzerinden. Buyurun.
yedi.
Ee, ben beş veriyorum. beş çünkü e, lezzeti gerçekten güzel ama çok yağlı, böyle yağlı bir yemek mi var?
Yok abi, evet.
Gerçekten beş.
Ben yedi verdim. Lezzeti bana göre.
Ben beş. Ben beş veriyorum. Tamam. Sen sıradaki. Servis mi? Servis.
on üzerinden.
dokuz.
Evet abi, servisi iyiydi. Ben de on üzerinden sekiz veriyorum.
<coughs> Hep beraber.
Çok yaşa.
Ama neden dokuz ve on sekiz verdik ki? Bence servis konusunda hiçbir problem yoktu.
Abi garson biraz kafamıza bekledi. Oradan kırdım iki puan.
Evet doğru, merak etti. Tamam doğru, o yüzden.
Merak etti, başımızda bekledi.
Doğru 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 doğru. Temizlik.
Temizlik ben söylüyorum on üzerinden üç abi.
Ben de üç ya.
Harbi mi?
Gerçekten üçte niye verdim biliyor musun? üç puanı. Tabak çanak temiz olduğu için.
Evet ben de.
Bak ilk buraya oturdum bu koltuğa. Şöyle elimi yaptım. Elime buradan örümcek ağı geldi. Manzara olsaydı on verirdim bu arada.
Evet. Ama manzara yok.
Manzara yok. Evet tamam. Sıradaki memnuniyet.
Memnuniyet.
on üzerinden. Evet. Memnuniyet.
Genel olarak memnunum. Mekanına da memnuniyetim yedi abi.
Benim altı. Çünkü yani manzara harika, her şey harika. Oksijen bol falan. Evet, köyden tereyağı altı puan o yüzden verdim. dört puan kırma sebebimse tahmin ediyorsunuz.
Ney?
Örümcek ağı pisliği ve yemeklerin aşırı yağlı olması.
Hmm, tamam.
Fiyata gelelim. on üzerinden.
Fiyat on üzerinden dokuzu hak eder.
on üzerinden on. Burada saç kavurma bilmem ne falan filan geldi. Ben diğerlerini de yaz hani şey zannettim. Tatlı falan her şey, çay falan her şey ikrammış yani.
Ama şöyle bir durum var şimdi. Eğri oturalım doğru konuşalım. Başka biri gelmiş olsa bence tatlının ücretini alırlardı.
Ya geçen bir önceki bak kamyon lokantası, Düzce kamyon lokantasında biri öyle bir yorum yapmış.
Evet ama bize öyle diyorlar.
Biz sizden sonra gittik ve bize bu kadar ikram vermedi. Ben nereden bileyim?
Yani bir kere biber soğan filan ikram.
Ama biz böyle değerlendiremeyiz ki. Bize ne, ne geldi? Adam bize bunları ikram dedi. O zaman ben ona göre fiyat değerlendirmesi yapıp on verdim yani.
İkram dedi. Evet ben de dokuz verdim. Fiyat kötü değildi her şeye rağmen.
Evet.
Tam bir kamyoncu lokantası fiyatıydı.
Ve bir videonun daha buraya kadar izlediyseniz
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda kendinize çok hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi bakın.
Artık öğrendin onu, tebrikler.
Aynen, çok iyi öğren.
Çok iyisin ya kocam.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Bayağı iyisin kocam.
Bence de aşırı iyi.
Sana helal olsun ya. Bir daha gelir miyiz?
Otostop.
<laughs> Kestik.